Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Oyunda özel süper manyak güçlü elmaslar var. Ve hatta yenmemiz gereken özel elmas boss bile var. Eğer daha fazla Minecraft ama videoları istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. iki milyon çok az kaldı. O yüzden abone olursanız çok mutlu olurum ve yani yarına kadar eğer iki milyon abone olamazsak kanalı kapatıyorum biliyorsunuz. Hadi başlayalım. Toplayabileceğimiz ilk özel elmasımız kalp elması ve bunun içinde hasar yememiz gerekiyor. Evet, hasar yiyerek elmas toplayabileceğiz. Yani ben şuradan şöyle tak diye atlarsam elimize kalp elmas madeni geliyor. Ve bununla da özel bir elmas kalp yapıyoruz ve kalplerimizin tamamı elmas kalpe dönüşecek. Her on saniyede bir elmas üreteceğiz. on numara bir plan diyorum, başka hiçbir şey demiyorum bile. altı tane lazım. Nereden hızlı hızlı hasar yiyebilirim ya? Tavuk bana vur! Tavuk bana vur! Ya vuramıyor bu ezik ya. Bak tam şurada hasar yerim. Uf, on numara taktik, bak bak delik yap, delik bulduk kendimize ya. Çok severiz böyle yerleri, ince delikler. Güzel güzel, severiz severiz, atlayalım burada. altı tane lazım galiba bize elmas. Ancak ben bu elmasları ah, hasar yemedim. Heh, altı elmasımız oldu ancak ben bu elmasları nasıl kazacağım? Bunun için küçük arkadaşımız Golem'den yardım isteyebiliriz. Gelin Golem Bey, benle gelin. Bana, bana niye gel ben, ben, ben niye ben niye saldırmıyorsun Golem? Bana saldırsana. Heh, gel gel. Şunu yaptım, boşu boşuna yaptım şunu. Çok teşekkür ederim demirleriniz için. Ve artık bu kalp elmaslarını kazıp kocaman kalpler elde edebiliyoruz. Ne güzel ne güzel. Şöyle bir şekil yaparsak kalplerimizi elmas kalp ile değiştirebiliyoruz. Uuu, aşağıdaki kalplerimiz çok havalı gözüküyor ama bizim yemeğe ihtiyacımız var. Çünkü kalplerimiz dolmadığı sürece bu kalplerin hiçbir anlamı yok. Full olması gerekiyor ki özel şeyler elde edelim. Özel elmaslarımızı kazanabilelim. Tamam, artık açlığımız full olduğuna göre bakalım elmasımız ne zaman gelecek ve gelecek mi? Hop, canımız fullen artık. Bir tane eksik ortada. Niye eksik bir tane ortada? Heh, tam tam biraz daha acıkmışız çünkü açız. Hala açmış, hala açmış. Tamam. Şimdi bir en kısa zamanda bir elmas gelmesi gerekiyor bize. Nereden gelecek ben de bilmiyorum. Yukarıdan yukarıdan mı gelecek acaba? Nereden gelecek? Aa, geliyor geliyor, elmas geliyor. Kaç? İki elmas geldi. Oha, bir anda tahta kılıçtan elmas kılıca upgrade yaptık. Oha. Aga kalk, ben uyuyacağım. Şimdi bir elmas daha kazanabiliyoruz. Tabii birçok elmas daha kazanabiliyoruz ama sırada yapabileceğimiz bir şey daha var. Eğer güneşe bakarsak güneş bize elmas veriyor. Şimdi güneşle bakışma yarışı yapacağız. İlk gözünü kırpan kazan kaybeder. Aha, gözlerimiz yanıyor ama elmas kazanıyoruz. Gözlerim pahasına zaten zaten gözüm görmüyor benim. O ayrı bir sorun zaten ama gözlerimiz yanıyor ve zengin oluyoruz. altı tane oldu. Bir saniye, ben bunlarla ne yapabiliyorum ki? Hemen kendimize birazcık daha şey yapalım. Elmas aletler yapalım değil mi? Neden olmasın? Burada bana demirci varmış. Selam demirci, nasılsın? Oha, demircide üç tane elmas var. Sanki ihtiyacım varmış gibi. Bir tane de pantolon bulduk, onu da giyelim bari. Her on saniyede bir canımız fullken şu anda elmas kazanıyoruz ve demircide elmas bulduk. İhtiyacım olsa bulamazdık bu arada. Tamam. İki tane daha elmas alet yaptım. Bunu kırdığımızda bize ne veriyor? Nasıl bir şey geliyor bize bakalım.
Aa, çok havalı. Magmaya benzeyen bir elmas. Erimiş yıldız elması. Ve bununla büyük hasar veren, canları ateşe veren bir tane baltamsı bir şey yapabiliyoruz. Tamam. Deneyelim bakalım ne kadar güçlüymüş. Arı kovanı falan çağırabiliyoruz galiba. Bu ne? Test etmem lazım bunu çünkü çok havalı bir şeye benziyor. Arı kovanı kırmak için kullandığımda kraliçe arıyı çağırıyormuşuz. Yani arı kovanı bulup kırmamız gerekiyor. Peki ben bu köylüye vurursam ne oluyor? Oo, köylüyü yaktık. Yan köylü. Yan. Peki bu tavuğa tek atabiliyor muyuz? Bu tavuğa tek atamıyorsa bu dünyanın en güçsüz baltasıdır. Tek atabiliyor. Oha, pişmiş tavuk eti veriyor. Oo, pişmiş et kazanabileceğiz artık. Gel bakayım pişmiş etler. Oo, artık pişmiş et yiyebiliriz bu sefer. Ekmeğe ihtiyacımız yok. Tamam, güzelmiş bu. Sağ tıklayınca da bir şey yapmıyor. Bir tane arı kovanı bulduğumuzda bunu kullanabiliriz. Hatta ve hatta bunu bekletmeyeceğim ve direkt arı kovanı bulmaya gidiyorum. Arı kovanı istiyorum hemen. Denemek istiyorum. Çok havalı bir şeye benziyor. Kraliçe arıyı çağıracakmışız ya. Oo, ben, ben konuşamadım. Çok heyecanlandım. Tamam, tek yapmam gereken bu arıyı dövmek demek galiba. Ee, acaba kendime birazcık elmas zırh yapsam mı? Nasıl olsa paramız var, elmasımız var. Şöyle yapalım. Tamamen yetti sayılır. Zaten bir tane demir pantolonumuz var. Böylelikle birazcık güçlü olalım. Çünkü bu kraliçe arı güçlüymüş gibi geliyor kulağa. Kıralım bakalım bunu. Oo, oo, dur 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 dur. Bu ne? Hanginiz kraliçesiniz? Allah! Allah, kraliçe kraliçe göremiyorum ben. Uykum bozmaya kim cüret eder? Ben ben. Çok özür dilerim kraliçe hanım. Çok özür dilerim. Hanginiz kraliçesiniz ben de bilmiyorum ama. Yok, kraliçe arı daha çıkmadı galiba. Çünkü kraliçe arıyı göremiyorum. İşte benim arılarım. Aynen aynen, şu an onun ezikleriyle kapışıyoruz. Beni yenemezsin mi? Oğlum sen beni, pardon hanımefendi, siz beni tanımamışsınız. Siz beni tanıyamamışsınız. Ben nelerler yendim bu seride biliyor musunuz? Neredesin? Bu savaşın kolay olacağını sanma. Lan şuradasın. Enayi lan. Oğlum senden mi korkacağım ben? He? Senden mi korkacağım? Oraya sıkışmış kalmışsın. Şöyle dövebilirim seni ben. Ezik ya. Oğlum boşuna heyecan. Ne diyor? Bebeklerim saldırın. Hayır, kovanın burada ölmesine izin vermeyeceğim. Hayır. Yendim. Senden mi korkacağız lan? Ne verdin bana? Arı elması madeni. Hmm, bunu kıralım bakalım. Dört tane verdi bize. Oha, minik arılar var içinde. Oha, çok tatlı arı elması. Oha, çok güzel. Baksanıza. Evcil kraliçe arı çağırıcı. Bunu yapacağız galiba. Yani kraliçe arıyı evcilleştiriyoruz şu anda bir nevi. Çağıralım bakalım. Kraliçe arı gelir misiniz lütfen? Hizmet etmek için buradayım lan. Tabii hizmet etmek için buradasın. Ben çağırdım seni. Ben senin babanım şu anda. E sen kanatlarını çırpmadan nasıl uçuyorsun? Gel bakayım. Bu arı lanetli bir arı. Bu ne? Oğlum bir şey diyeceğim, çok korkunç değil mi? Bak bana doğru gelişine bakın. Yemin ederim çok korkunç. Kanat kırpmadan geliyor ya, benim tüylerim diken diken oldu. Oha, bu ne? Kas Dağı. Ee, peki bunun Minecraft'ın orijinalinde böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Girelim bakalım. Kas Dağı'nın tepesi. <laughs> Bu ne? Arı ne yapacağım? Söylesene kraliçe arı. Ne yapmam <laughs> gerekiyor? Burası niye böyle bir yer?
Aa, burada yürüyünce bir şey oluyor bakın. Oha, yağmur dansı yapıyorum burada. Bakın shift'e basıyorum, yağmur yağıyor buraya galiba. Evet, bir şeyler oluyor. Bak bak, shift'e basınca bir şey oluyor gerçekten. Yağmur yağıyormuş gibi oluyor. Ya ne istiyorsun ya, uzak dur benden. Saldır kraliçe arı! Saldır kraliçe arı! Vur ona! Helal be. Ne bu, ben bunu hala anlamadım. Bu elmaslar benden geliyor. Aa dur, şu ne? Şiş elmas madeni mi? Bir saniye. Şiş elması. Dev Berk Muhammed'in kolunu veriyor bize. Kas dağını tırman ve tam tepesinde yirmi kere squat yap. Ha, kas yapacağız yani. Hemen ben birazcık daha squat yapıp kas yapıyorum o zaman arkadaşlar. Hadi bakalım. En son elli yıl önce squat yaptım. Bir tane daha geldi. Bir tane daha lazım galiba bize. Evet. Bununla ne yapıyorduk biz? <laughs> Dev Berk Muhammed'in kolunu yapıyoruz. Tamam. Dev Berk Muhammed'in kolu niye böyle gözüküyor? Ben böyle pembe siyah değilim ki. Yapalım be. Bakalım. Öldüm mü? Yaşıyorum. Öleceğim sandım bir anda. Kutsal kas dağına bir daha zarar vermeyin pis creeperlar. Ee, Dev Berk Muhammed'in kolu birazcık yanlış gibi gözüküyor arkadaşlar. Geniş alanları hiç vakit kaybetmeden kaz. Ayrıca canları geri püskürtmek için de iyi. Galiba oyun sürümü çakışıyor. bir on sekizde oynuyorum. Galiba oyun sürümü birazcık çakışıyor bununla. Oh, kocaman alan kazıyor ama. Tamam, nasıl sürekli elimizde yok, rahatsız etmez sizi arkadaşlar değil mi? Tamam, burada çok merak ettiğim bir şey de var. <laughs> Hacker elması ve hacker laptopunu üretebiliyoruz bununla beraber. Herhangi bir elmas madeni kır diyor. Şöyle yaparsak, elmas bloğu yaparsam işe yarar mı acaba? Şöyle bir tane koydum, şöyle kıralım bakalım. Hop, yo, bir şey geldi mi? Tamam, elmas bloğu kırınca gelmiyorsa elmas madeni kırınca gelmesi gerekiyordur o zaman. Deneyelim. Yani elmas zenginiyiz, ne kadar zor olabilir ki elmas bulmak, değil mi? Kurt yere çok sert mi düştü? Kurt değil, kraliçe arı mı öldü? Ya gitti kraliçe arı ya. Oo, az kalsın lava atlıyordum. Burada elmas var mıdır acaba? Oo, bulduk bulduk bulduk. Kıralım bakalım. Hop, ee, gelmedi. Ama aslında elması kırmadım. Elmasın alttaki bloğu kırdım. Hı, bulduk. Kıralım bakalım bunu böyle. Hop, aa evet düştü. Hacker elmas madeni. Kaç tane lazım bize? Aa, galiba bir tane yetiyor. Demir ve redstone da lazım ekstra olaraktan. O zaman bunu şuna çevirelim. Geri kalan şeyler de her yerde bulunuyor zaten. Çok basit onlar. Ama her şeyden yeterli olmuş olması gerekiyor. Ortaya da hacker elmasımızı koyunca hacker'ın laptopunu kazanıyoruz. Diyor ki bir şeye bakarken o varlığı kopyalar diyor. Canları ve madenleri görmek için X-ray... X-ray. Ha? Oha! Oha! Sağ tıklayınca ne oluyor? Seni sağ tıkladım. Bu niye bu kadar garip dur? Aa! Bak şimdi dur, ne oldu az önce? Bunu aldım. Bunu kullanması çok zor bir şeye benziyor. Bak yeri değişiyor elime alınca. Bir iskelet miskelet zombi bir şey bulalım bakalım. Belki onlarda daha onlarda çalışıyordur kopyalama olayı. Ya da eşya mı kopyalıyoruz acaba? Aha dur şunlara. <gasps> Oha! Hacker oldu mu lan, ne oluyor? Yok artık. Yuh! Çok iyi lan bu. Elmasları falan filan da görebiliyorum şu anda. Bunu ikinci elime alırsam nasıl oluyor? İkinci elime alamıyormuşum galiba. Şurada elmas var mesela. Evet. Elmasa ihtiyacım olduğundan değil tabii ki de. Çok iyi bu yalnız. Kopyala lan, kemik kopyala. Kemik ordusu yapacağım kendime. Bu arada bir kalbim var. Ölebiliriz. Ama ölmeyelim. Yemeğimizi yiyelim de canımız da olsun. Canları kopyalamayı denemedik daha bu arada. Mesela seni kopyalasam şöyle. Ha, iki tane inek oldu, üç inek oldu, bir sürü ineğim oluyor. Sen, seni de kopyalayabiliyorum, bir sürü oldunuz. Hatta sizden yemek alayım lan ben bir saniye. Ben ekmek yemek istemiyorum artık ya. Vallahi ekmek yemekten bıktım bu oyunda, biliyor musunuz? Ya buraya. O ne? O bu ne? Lan bana saldırıyor mu? Dur. E, tamam yemeyeceğim yemeyeceğim size. Ne istiyorsun benden? Boss geldi lan bildiğin. Oha dur, daha fazla kesin de sinirlensin. Ne oldu? Merhaba arkadaşlar. Bugün bu elemanın tabutunun kutu <laughs> açılışını yapacağız. Ya uzak dur benden ya. Pislik. Seni kopyalayabiliyor muyum? İki tane mutuber yapsın. Yok yapmayacağım yapmayacağım, vazgeçtim. Vazgeçtim. İki mutuber tehlikeli olabilir. Mutuber git buradan. <laughs> Benim abone olmayı size diyor arkadaşlar. Abone olun. Abone olun arkadaşlar. Yoksa mutuber beni dövmeye devam edecek. Oha yeni YouTube kanalı açacağım mutuber diye. Çok iyi fikir lan. Harbi on numara plan gerçekten. Neyse neyse, çok da güçlü değilmiş ya. Seni yorum gibi başa sabitleyeceğim. Ben de senin başını sabitledim. He ne oldu? Anca başını sabitlersin sen. <laughs> Neyse bu ne? Telif elmas mı? Ulan bana telif attı. <laughs> Arkadaşlar inek bana telif attı. Ne yapacağım? Ee, bakalım telifle ne yapabiliyormuşuz? Ah, telif elmasından telif düğmesi yapıyoruz. <laughs> Bir canlıya bakarken o canlıya telif hakkı atar. Ölene kadar gelirini <laughs> alırsın. <laughs> Çok iyi bu. <laughs> Alalım bakalım telif parasını arkadaşlar. Umarım bu videoya telif gelmez. Kaç tane lazım? Elmas bloğu lazım ve beş tane lazım. Tam elmas bloğunu kopyalayalım hemen. Hacker şeyimizle. Dur yere atmam gerekiyor değil mi? Doğru. Şöyle birkaç tane yapalım. Hatta bir şey diyeceğim. Şunları da atayım yere. Ha, bundan da kopyalayayım şöyle. Böyle yapsam, geri kalanını şuraya da olursam. Bir sürü telif düğmem oldu, tamam mı arkadaşlar? Bir canlıya telif hakkı atacağız. Ölene kadar gelirini alacağız. Tamam. Mesela ben bu inek ölene kadar gel- gelirini almak istiyorum desek. <laughs> Bu ne? <laughs> İyi ki YouTube katıl butonum aktif. <laughs> Diğer türlü reklam gelirim olmasa ölürdüm. <laughs> Bir dakika, benim hiç katıl üyem yok ki. Hayır. Toplam teliflenen canlar az, sekiz tane lazımmış. Tamam. Bir tane domuz telifleyelim bakalım şimdi. Aynı şeyi mi yapıyor? <laughs> Evet, aynısını yapıyor. O zaman hepsini bir telifleyelim şöyle. Şundan bayağı yaptım. Hop size de bastım. Hop sana da bastım. Oh aşağıda konuşuyor herkes. Size de bastım. Kaç oldu? bir, iki, iki oldu. Şurada bir tane daha var. üç, dört, beş, altı. Örümceğe de basalım. <laughs> yedi. Madem bana saldırmak senin örümcek. Aha pis creeper gel buraya. Hayatının sonuna kadar tüm paranı ben alacağım senden. Gel buraya. Al. Patlamak yok. Patlamak.
Erken kurtuldu ya. Gerçekten erken yırttı ya. O zaman iskeletin de gelirini alalım ve bitirelim bu telif olayını. Ya da bilmiyorum, az önce Creeper sayıldı mı bilmiyorum. Patladığından dolayı sayılmamış olabilir. Aynen olmuş olmuş olmuş. Tamam, sekize sekiz yaptık. Oh bu ne? Oh! O neydi? <laughs> Lanetli bir şeydi o. Aa, e ne yapacağım? Gitti. Benim daha lanetlemeyi deneyeyim bakayım. Belki ondan sonra tekrar çıkar. Aha! Ee, al bakalım. Teliflen. Oha oldu, işe yaradı, işe yaradı, işe yaradı. Niye patlıyor? Yetişemedim, yetişemedim. Oha! İki YouTube katıl butonum var ya lanetli. Alıyorum, parasını kazanıyorum. Durun bir gidin de bakmaya gideceğim oraya ya. Salın beni. Aa düştü, bakın şurada. Bunlar ne? <laughs> yirmi tane verdi, lanetli bilmem bir şey verdi. Lanetli Creeper'ı biz lanetledik. Onun telif parasını çaldık. Keşke sabah olsa ama. Dur bakalım bunda ne yapabiliyoruz? Tamam, lanetli bir küre yapabiliyoruz. Hemen yapalım arkadaşlar. Hemen yapalım. Ama ben üşengeç bir insan olduğum için şöyle yapacağım. Bunu buraya koyacağım. Gerisini atıyorum, tamam mı? Ya bir sal beni, bir sal beni koçum. Bir sal, işimiz gücümüz var diyorum. Hani beni öldürebileceğini mi sanıyorsun gerçekten? Sonra seni kırıyorum. Yerdeyken de böyle bol bol yapıyorum ki boşu boşuna kazmamı sallamak zorunda kalmayayım arkadaşlar. İşim gücüm var benim, anladınız mı? Tamam bakalım bu ne yapıyormuş? Etraftaki canları ve neydi? Ve blokları lanetler diyor. Etrafta neredesiniz lan, bana saldırıyordunuz sabahtan beri? He? Lanetleyeceğim sizi. Kim sana saldırmak ister? Aha. Al lan, saldır lan bana. Oha! Ama bu lanetlenmedi. Buna ne oldu? Ama baksana etrafta örüm, örümcek ağı falan çıktı. Oha, Nether'a dönüşüyor burası. Yok artık. Çok havalı lan bu. Asla ip eksiğimiz olmayacak hayatımızın sonuna kadar. Al Enderman. Senin... Oh. Oha, Nether'a gitmemize gerek kalmadı. O lanetli bir şey oldu bu. Al bakalım sen de. <laughs> Oha! Creeper domuza dönüşüyor. Domuz Creeper'a dönüşüyor. İnekte bir şey oluyor mu? Oh! İnek Herobrine'e mi dönüştü bu? <laughs> Bu ne? <laughs> Ölmeyi hak ediyorsunuz ya. Patla lan, patlasan ne olacak ki? Oğlum ama bu, bu çok saçma değil mi? <laughs> Oha bir de bir şey düşürüyor. Dur dur. Ya bir gider misin? Sonsuz elmas madeni diyor. Dur onu kıracağım ama başka mobların şeyine bakmak istiyorum. Enderman vardı. Enderman dönüşüyor mu bir şey acaba? Aha Enderman dur, gel buraya, gel buraya Enderman. Kaçma kaçma. Aha nesin? <laughs> Rengi değişti. Neyse kalsın, öyle öldürmeyeceğim bile. Gerek yok çünkü öldürmeye. Biliyorsunuz ki biz eşya kopyalayabiliyoruz. Şunu bir kıralım ve kopyalayalım bakalım. Gitme gitme, gel buraya. yirmi tane sonsuz elmas yaptık, tamam. Ne yapıyoruz bununla? Sonsuz kılıç yapıyoruz bununla. Ha, burada. Tamam, çubuğumuz da var. Kılıcımız içinde yeterli elmasımız da var. Ölçülemez bir güç kazanırsın ama her saniye bir elmas bloğu kullanırmış. Oha. Yolda elmas blok izi bırakırmış. Hiç sıkıntı yok bu arada. Şu kılıcı at, tamam mı? Oha. Dur bir saniye bir saniye. Bana bir tanesini ver, bir tanesini ver. Tamam mı? Şöyle yapalım. Madem her saniye bir elmas bloğu kullanıyorsun. Şöyle bir şey yapalım. Senden sonsuz yapalım, tamam mı? Artık ben elmas bloğu taşıyacağım sadece üzerimde. Her şeyi at aga. Bütün blokları atın. Hiçbir bloğa ihtiyacım yok. Hiçbir şeye ihtiyacım yok bu hayatta. Tek ihtiyacım olan şey elmas.
Bir de yemek. Bu kadar yeter galiba. Üzerimizden şu an elmas bloğu eksilmiş mi? Hepsi altmış dört. E, elimizdeyken ne oluyor bakalım? Elimizdeyken... E, evet bak elmas azalıyor. Elmas azalıyor. Deneyelim ama gücü deneyelim. Gücü deneyelim. Tek attı. Şuradaki Enderman duruyor mu acaba? Enderman'de test edebiliriz gücümüzü eğer duruyorsa. Sanmıyorum durduğunu da. Enderman'ler bu kadar uzun süre aynı yerde durmaz çoğunlukla. Bir de ne verdi bize? Parlama iki ve kuvvet iki verdi. Ben parlıyordum değil mi? Evet, kuvvet iki ve parlıyoruz. Aha Enderman orada hala. Dur bakalım yetişebileceğiz mi? Enderman'e tek atıyorsa bu bayağı güçlü de demektir bu arada. Deneyelim. Nereye gitti? Hah dur gitme aga, bir dur ya. Lan bir dur. Tak. Aa, Enderman'e tek atmadı ama bayağı vuruyor. Bu da aynı şey düşürüyor değil mi? Evet. Kuvvet dörtmüş bu arada. Kuvvet iki değilmiş. Yanlış söyledim. Yani gerçekten artık ölçülemeyen bir gücümüz var arkadaşlar. Zırhımız çok iyi değil. Hala demir pantolonum var ama bana şans getireceğini düşünüyorum. Bomboş yürürken elimizde kılıç yanında boş boşuna elmas bloğumuzu harcamayalım. Bu ne? Çölün ortasında bir şey var. Kıpçakla konuşuyor. Bir tane elmasa bak ya. Oğlum niye? <laughs> Al elmas bloğu al. Bu ne? Elmas kral mı? Benimle konuşmaya... Aa! Tamam özür dilerim, seninle konuşmaya nasıl ederim ben de bilmiyorum. Ne oldu? Niye bana saldırıyorsun? Ne oldu? Son boss'umuz bu galiba. Haydi askerlerim mi? Ne saldırıyor? Bana hiçbir şey saldırmıyor ki. Tek sen varsın koç. Oy vuruyor vuruyor bu vuruyor bu vuruyor. Ama ben de vuruyorum çünkü benim sonsuz gücüm olan bir elmas kılıcım var. Sonsuz elmasım var. Bombalarım sana dersini gösterecek mi? Uzak dur benden. Dur dur, yemeğimiz canımızı fullleyelim. Şunlara değmemem gerekiyor galiba. Tepeden gelen şeylere değersem ölebilirim. Bir saniye bir saniye bir saniye. Uf tehlikeli tehlikeli. Elmas kral Ender Dragon'dan daha güçlü. Acaba bu da kadar daha çok vurur mu? Bunu deneyelim bir de. Bu da bayağı vuruyor. Bu, bu da bayağı vuruyor. Of çok hasar yedik, çok hasar yedik. otuz bir bifteğimiz var. Bir tanesini yemek zorundayım. Peki elmas kralı kopyalasam ne olur? Aa! Ya şu kopyaladım. Tamam tamam, bir tane eziğinden çıktı. Eziğinden çıkardık. Eziğinden, eziğinden bir şey olmaz. Eziğinden bir şey olmaz. Oo, bunlardan sıkıntı çıkar. Bunlardan çok sıkıntı çıkar. Korumalar, korumalarım durdurulamaz. Sonsuz elmas kılıcım yoksa tabii ki. Olduğundan şüpheliyim. Bak neyim var. Enayi seni. Gel bakayım şimdi. Elmas, sonsuz elmas kılıcım var. <gasps> Aa! Bir kalbim var. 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 Aa, uzak durun, uzak durun benden, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Oha çok güçlü. Kıpçak yardım et. Kıpçak bana yardım et. Kıpçak ordusu. Saldırın Kıpçaklarım. Hadi Kıpçaklar. Ordu yaptım lan. Senin ordun versus benim ordum. Saldırın Kıpçaklar. <laughs> Ay golemler çok vuruyor ya. Bir saniye, golemleri öldürmenin taktiği var. E, bana blok lazım. Elmas bloğu alalım bir tane. Enayi miyim ben ya? <laughs> Golem öldürmenin taktiği var, unuttum ben. Gelin lan enayiler. He? Ne sandınız kendinize? Ben Minecraft speedrun'cısıyım lan. Enayiler. Sen de mi vuramıyorsun bana? He? Ne oldu, sen Ender Dragon gibi uçamıyor musun lan? He? Ne oldu? Biftek yiyelim hızlıca. Çok az canı kaldı. Kazanacağız acaba. Kazanınca bir şey veriyor mu? Hadi. Uf, vuruyor ya. Tamam tamam tamam. Çok az bir vuruş canı kaldı, işte bu. Bir köylü tarafından mı yenildim? Hayır lan, ben köylü değilim. Bu ne? Elmas taç. Oy, elmasların kralı oldum arkadaşlar. Başardık. Elmasın kralı olduk. Ve sanırım oyunu bitirmiş sayılıyoruz şu anda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok eğlenceli bir moddu. Eğer daha fazla bu tarz Minecraft ama video istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.